Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de Kur'an'da ne diyor? Ve yu'minu lil müminine. Müminleri dinler, inanır. Ha, bilir. Bilir ama adamı bozmaz yani. Anladın mı? Ahlak-ı nebeviye, peygamber ahlakı meselesi. Ne dediler? Ve kulûne ve üzün diyor Kur'an. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında. O diyor dediler münafıklar falan. Kulak diyorlar. Efendimiz'e kulak dediler. Kulak. Kur'an'da geçiyor bu. Kulak ne demek? Yani ne koyarsan doldur boşalt, ne konuşursan dinler, inanır. Saf manasına. Anladın mı? Saf olur mu sallallahu aleyhi ve sellem? Mevla da buna cevap verdi. Efendimiz cevap vermedi. Kur'an'da ayet geldi, cevap verdi. Kul Habibim söyle ki üzünü hayrin. Evet. Sana kulak diyorlar. Sen kulaksın. Yani her şeyi dinlersin, duyarsın. Ama sen müminler için rahmetsin. Onları rezil etmezsin, rüsva etmezsin, tekzip etmezsin ve hayırlı bir kulaksın onlar için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 201 ismi şerifinden birini de nedir? Üzünü hayır, hayırlı kulak. Ravza-i Mutahhara'nın şeyde, kıble duvarında yazılıyor. O isimde üzünü hayır. Kur'an'da geçen isimlerden biridir. Onun için mümin çok karıştırmacı, teftişçi, insanları rezil eden şekilde yaklaşması sünnete uymuyor yani. Bazen tegafül lazım. Görmezden gelmek, tecahül, bilmezden gelmek de lazım. Anlarsın, anlamazlıkta verirsin. Yani rezillik çıkmasın şimdi gibi. Bu Müslümanlığa yakışan budur. Ama müminlere inanır. Ne demek? Ey şu demek, yusaddiku. Onları tasdik eder. Tabi müminlerin ihlasından dolayı zaten onları tasdik eder. Sonra münafıklar öyle değil. Münafıklar gelirler, yalan yanlış söylerler, mazeretimiz var. İnne büyütene avratun, evlerimiz korunaksız. Biz senden şimdi Hendek muharebesine gelemeyiz, evimize hırsız girer. Halbuki Kur'an-ı Kerim diyor ki ve kulne inne büyütene avratun, diyorlar ki evimiz korunaksızdır, hırsız girer. Allah da buyuruyor mâ bi avratin. Halbuki evleri korunaksız değil, herkesten sağlam. Ayet geliyor, adamı yalancı çıkarıyor. Ama Efendimiz yalancı çıkartmıyor işte. Ayet gelirse onu okuyor. En yuridûne illa firara. Onlar kaçmak istiyorlar, bahaneleri. Ama münafıklar kendi aralarında plan kurarlardı. Ki şimdi biz gideriz, evimiz şöyle, şeyimiz böyle, benim hastam var, benim ustam var. Cihata gitmeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le işte Uhud'a çıkmayız. Çıkarsak yarı yoldan döneriz falan. Sonra ne olacak?
Sonra böyle olmadığı anlaşılırsa, rezillik olursa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep kaybedecek diye bekliyorlar. Bu sefer kazanıyor. Kazanınca da şimdi ne yapacağız diyorlar. Bu sefer geri dönemez diyorlar zaten. Ölür kurtuluruz diyorlar. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her seferinde kazanıyor. Veyahut da bir Uhud'da biraz kazanamadıysa da yine sağ selamet evine döndü. Dönünce bunlar ne yapacağız şimdi diyorlar. Ya diyor, onu önceden plan yapmışlar. O zaten insanlara inanıyor ya. Biz de bir yemin ederiz. Vallahi billahi deriz. Bir de özür dileriz. Yuttururuz. Kime yutturuyorsun? Kur'an-ı Kerim'de yahlifûne billahi lekum liyurdûkum vallahu ve rasûlü hakku en yurdûhu in kânû mü'minin. Geliyorlar, Allah'a yemin ediyorlar sana sizi memnun etmek için. Ve Allah Resulü'nü razı etseler daha iyiydi ama ona inanmıyorlar. Mevla Teala yeminlerinde yalan olduğunu dolu ayet var münafıklar hakkında. Onun için onlar öyle bir usul geliştirmişler. Feinnehu üzün. Zaten o kulaktır. Yani ne duyarsa tamam der, tasdik eder bizi, biz de kurtuluruz dediler. Ama Mevlana buyurdu, kul üzünü hayrul lekum yu'minu billahi ve yu'minu lil müminin. O hayırlı bir kulaktır. Allah'a iman eder, halis müminlere de iman eder, sizin gibi münafıkları da idare eder, siz de yutturduk zannedersiniz. Halbuki ben ona vahyediyorum, sizin içinizi bildiriyorum. Ne zamana kadar? Son zamanlara kadar bildirmedi münafıkların isim listesini. Cemaatin içindeydiler. Ama bir hutbesinde 35 münafığı Cuma'da cami, mescitten kovdu. Hiç yapacağı iş mi? Ama vahiy gelirse o da bazı alametlerinden anlıyor onları. Anlıyor ama çık camiden münafıksın, sahtekar demiyor. Ama ne zaman Allah Teala'dan vahiy geldi? Kum ya filan fe inneke münafık. Falanca kalk, sen münafıksın. Attı camiden dışarı. İşte o güçlenene kadar tabii idare etmek icap eder. Zamansız, zeminsiz de hareketler sünnete muhaliftir yani.